Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte he beş like üstü aldığımız için videoda yeni arkadaşımız bize katıldı. Kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Bakın bu İmparator Poyraz'ın hesabı. Bakın böyle. yetmiş altı karakteri var. otuz bin kupası var gördüğünüz üzere. Bu da İmparator Kral'ın hesabı. <coughs> Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu da kulübümüz, açtık. Katılmak isteyenler bize katılabilir. O zaman sözü İmparator Poyraz'a veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Poyraz, soy ismim Yılmaz.
Sınıfını söylemene gerek yok.
Beşinci sınıfa gidiyorum arkadaşlar.
İyi neyse o zaman maça başlayalım.
Arkadaşlar,
Poyraz hazır ver.
evet arkadaşlar, verdim.
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı.
O zaman sözü İmparator Kral'a veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Kendi detaylı konuşmaya başlasın.
Arkadaş,
<coughs>
arkadaşlar e, Cuma günü karnın güzel, gününe özel çok güzel bir video geliyor, sakın kaçırmayın.
Evet arkadaşlar, özellikle o videoyu ben yapacağım.
Evet.
<coughs>
Bakalım çok güzel bir video atacağız orada. Çok güzel olacak.
Evet.
Ben Tara'yı aldım arkadaşlar.
<coughs> Arkadaşlar.
Tara burada çok güçlü oluyor genellikle.
Arkadaşlar öksürüyorum. Kusura bakmayın, sesim kötü gelebilir. Siz İmparator Poyraz ve İmparator Kralı dinleyin. <coughs> Aldım onu.
Arkadaşlar öldürdüler beni.
Ya Sutu dalma. Su ya bir git Sutu ya.
Stu dalma, Stu dalma. Aa,
Neyse dördüncü olduk.
Stu. Gel.
En azından benim kupa az.
Gel.
<coughs>
Arkadaşlar ben burada ee, savaşçı olarak Shelly'yi almak istiyorum.
Evet. İyi gidiyoruz.
Yok sen şeyi alma, Surge'ü al.
Ha, tamam.
Evet. Search'te daha iyi oynuyorsun.
Evet bak hatta sana Surge'ü önereyim.
Tamam, ben Surge'ü alacağım arkadaşlar. Surge'ü aldım.
Kendisi de Search Pro'sudur.
Evet ben Surge Pro'suyum.
Evet. Ömer de ben Surge'ü arkadaşlar.
İmparator Poyraz'a Surge oynamanın yarısını ben öğrettim kaçmayı. Kendisi çok iyi öğrendi.
Evet.
Arkadaşlar bakın kulübümüze katılmayı unutmayın. Lütfen like atın. Bakın kırk kişi izliyor. <coughs> sekiz kişi like atmış.
Arkadaşlar bu arada kulübe katılanlarla V S falan alacağız. Çok güzel şeyler.
Ya, bugün V S videosu gelecek. Bugün.
Yok bugün değil.
Hayır, üç dakikalık.
Evet.
üç dakikalık falan.
üç dakikalık gelecek.
Shorts videosu gelecek arkadaşlar. Editlenme.
Arkadaşlar bir de tam yirmi beş abone olduğumuzda arkadaşlar iki turluğuna P U B G gireceğiz arkadaşlar.
yirmi beş abone
Evet
Arkadaşlar
olursak arkadaşlar iki abone kaldı.
arkadaşlar.
iki aboneyi size güveniyoruz. iki abone verirseniz iki P U B G turu gireceğiz.
Evet. Ar-
İzlemeyi unutmayın.
arkadaşlar
arkadaşlar bir de
<coughs> Evet. Sözü İmparator Kral'a vereyim.
arkadaşlar bu arada ee, ne diyecektim? Ee, otuz abonede olursak bir kupaları risk atacağız.
Hayır.
evet.
Bu sefer bin kupa yapacağız. Bir günde yedi yüz kupa kasacağız. Sizin için. <coughs>
Arkadaşlar gel ee, P U B G'yi seviyorsanız like atın. Brawl Stars'ı seviyorsanız abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar like bekliyoruz.
Hepsi.
Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılacaksınız. Kulübümüz sabah akşam açık. Yani açık. Kulübümüze katılın ama abone olun. Abone olmayı unutmayın yani kulübümüze gelin. Kulübe, gel kulübe gelmek için ücreti bir tane abone.
Arkadaşlar biz hep
Evet.
arkadaşlar bu arada e, biz sadece video abone falan almak için değil, eğlenmek için atıyoruz.
Evet.
Evet.
Ama geliştirmek de istiyoruz bir yandan.
Evet. Bir yandan da geliştirmek istiyoruz.
Evet.
Yani like tuşunu kırmanızı da istiyoruz.
Karne notlarınız nasıl, yoruma yazın. Yorumlara.
Evet arkadaşlar benim ortalamam seksen beş. Arkadaşım İmparator Kralı doksan. İmparator Poyraz'ı ise seksen beş.
Evet arkadaşlar. Siz de takdir alın.
Evet biz üçümüz de takdir
Biz çalıştıkça.
Evet arkadaşlar.
aldık.
Evet arkadaşlar.
Siz de çalışın, siz de alın. Hayır ölme orada.
Evet arkadaşlar.
Ya of.
Adamlar bize çok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Elimizde ama çok dalıyorlar bize.
Evet.
Ben savaşta değiştireceğim.
Arkadaşlar bu arada Rico ile iyi oynuyorum. Ama yani büyük insanlar geliyor ama alışık değilim yani. Kaç aydır Rico oynamıyorum.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben ee, üçümüzün arasında en iyi Rico oynayanlardan birisiyim. Ömercan bilir. E, şey de bilir.
Evet ama biz Poyraz'da eşitiz.
Evet şu anlık eşitiz. Normalde benim eski oynayışım olsa Ömer'i geçerim bir tıkla.
Evet ama ama ben de eski oynayışım olsa iki bin yirmi bir olsa ben de geçerim.
Doğru değil mi? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar peki hangi takımlısınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben Fenerbahçeliyim. Ömercan da Fenerbahçeli.
İmparator Kral da Galatasaraylı.
Da Galatasaraylı.
Galatasaraylı olanlar abone olsun.
Sizce şampiyon kim olur?
Fenerbahçeliler ise like atsın.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bir de kim şampiyon olursa yoruma yazın arkadaşlar. Bana Fenerbahçe olacak gibi geliyor.
Evet.
Gönlümden öyle geçiyor.
Arkadaşlar bence her sezonki gibi Galatasaray olacak ama ben Fenerbahçe'den umutluyum. Saadettin Saran Başkanımıza güveniyoruz.
Evet arkadaşlar.
<coughs> En azından umudumuz var. Beşiktaş, Beşiktaş,
Tedesco sayesinde Süper Kupayı aldılar.
Evet.
evet. Beşiktaş beşinci birazcık yazık oldu ama Beşiktaş bence beşinciliği hak etmiyor.
Evet.
Ölme orada
Evet.
Evet.
Poyraz. Ben öldüm. İnternetim gitti.
Trabzon bence üçüncülüğü hak etmiyor.
Evet.
Üçüncülüğü Beşiktaş hak, hak ediyordu.
Arkadaşlar Trabzon hiçbir takımı sevmiyorlar arkadaşlar.
Ve
Yani hiç hiçbir takımı sevmiyorlar.
hangi takım?
Evet.
Fener'i sevmiyorlar, Galatasaray'ı sevmiyorlar.
Kim?
Hep küfür ediyorlar arkadaşlar.
Kim?
Evet.
Trabzonspor.
Evet.
Argolu konuşuyorlar.
Evet.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz Poyraz bilir. Ben önceden U on birde oynarken Balkan Spor bana çakmak atmıştı.
Evet, biz hatta ikimiz arkadaşlar aynı kulübe gidiyorduk. Bizi normalde şey bile isteyecekti. O kulübün ismini unuttum.
Balkan.
Balkan da isteyecekti, onlar bize çakmak attı diye gitmedik.
Ama asla gitmeyin arkadaşlar. Bir sporcuysanız sakın Balkan'a gitmeyin.
Hatta bir tane anımızı anlatayım arkadaşlar size.
Sakın Balkan'a gitmeyin.
Evet arkadaşlar, çakmak atıyorlar. Arkadaşlar size bir araba anlatayım ben.
Ölmeyin. Şu bola dalın dalın dalın. Ben Edgar'ı aldım.
Arkadaşlar biz bir gün Ömer'le birlikte maça gitmiştik.
Uy!
Sonra bir tane orada iri yapılı uzun boylu bir tane çocuk vardı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Ömercan bilir. Benim ayağıma kaydı. Benim az kalsın ayağım kırılıyordu. Ömercan biliyor. Doktora gitmiştik. Ben oynayamamıştım. Ömercan intikamını aldı ama gol atarak benim intikamımı aldı.
Almışsın da neyse boş ver. Maça yönelin.
Olsun. Aldım ben arkadaşlar hepsi.
Yes be, birinciyiz.
Gelip onları alırsınız. İşte bu birincilik.
<coughs>
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum.
Arkadaşlar çok hastayım.
Yanlış anlamayın.
Lütfen bir like unutmayın. Lütfen bir like. Bana bir şifa için.
Evet arkadaşlar. Çok
<coughs> Bakın öksürük sesimi duyuyorsunuz. Bu halde size video atıyorum.
evet. O kadar o kadar sizin için sizin için iyileş, sizin için iyileşmek için elimizden geleni yapıyoruz.
İmparator Kral da çok uğraştı. İmparator Poyraz da çok uğraştı.
Hiç sevmediğimiz like'ları bile açıyoruz.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada video yapmak çok zor.
Arkadaşlar ama kırk görüntülenme alıyor. Like atmıyorsunuz yani. Bir like tuşuna basın.
Bir de abone tuşu.
Evet. Arkadaşlar bu arada video yapmak çok zor şu an bizim için.
Evet arkadaşlar biz bayağı
Lütfen like ve abone atın. Like ve abone olun.
Evet.
Arkadaşlar benim de bir tane kanalım vardı ama orada video,
Ama çocuk kanalı yani ise küçükken çekiyordu.
evet küçükken video çekiyordum ben.
Çekmiyordu yani. <coughs> Video atmıyordu.
O zaman ben beş, beş ya da altı yaşındaydım arkadaşlar. Küçüktüm. Şu an ben ee, Ömer ve Kral İmparator ay İmparator Kral'ın aram, üçünü, üçümüzün arasında en büyükleri benim.
En büyükleri sensin ama kalıp olarak en büyük benim.
Normalde benim altıncı sınıfta gitmem lazım.
Ama fizik olarak en büyük benim.
Normalde benim ne?
Fizik olarak en büyük benim.
Tamam olabilir.
Adamı omuza attığım anda yerden kalkamaz.
İki, ikinci benim, üçüncü Emre. Maalesef ki. Ay Emre diyorum. Şey, İmparator Kral.
Arkadaşlar biliyorsunuz benim I M P değil İmparator diyorum. Ömercan Kral hesabım vardı. on dört bin kupaydı iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi altıya kadar otuz bin kupa yapar mıydım? Yapamaz mıydım? iki bin yirmi altıya kadar arkadaşlar ben iki bin otuz kupa yapardım ya. Ay otuz otuz bin kupa yapardım.
Arkadaşlar kaybediyoruz. Adamlar çok zor geliyorlar ya.
Evet.
Bir de kup, yüksek kupalı oynuyor bazılarınız.
Bak. Hayra çok iyi ya, Melek Hayra.
Evet.
Seviyorum. Çok iyi bir insan bence.
Evet. O da videomuza gelecek.
Evet.
Evet.
Allah'ın izniyle katılmak isterse.
Evet.
O da kanalımıza abone oldu. Like attı, siz de atın.
Evet.
Evet arkadaşlar. Sizin için o kadar yatıp kalkıyoruz. Hastayız. Yatıp kalkıyoruz sizin için. Hiç sevmediğimiz like'ları bile.
Poyraz da öksürüyor ama benim kadar değil.
Bir video için yani bir saat uğraşıyoruz.
Evet, ben o kadar değilim. Sadece öksürüyorum ben. Çok değil yani. Ama Ömer'in içtiği ilaçlar çok kötü arkadaşlar. İlk antibiyotik içiyor. Onu oluyor, bu oluyor, ateşi çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
İnşallah bir daha olmaz, Allah korusun.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet. Amin.
Bakın yoruma yazın. İstediğiniz karakteri yazın, biz onu kasalım.
Evet.
Evet.
İsterseniz bir kupa olsun.
Bak
Ve
Evet.
yazmıyorsunuz ama.
arkadaşlar şunu da yapacağız.
Biz üzülüyoruz.
Ee, arkadaşlar kırk abone olduğumuzda Dos Brawler videosu da gelecek.
Yazın. Arkadaşlar Poyraz'ı beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet. Oynayışımı beğendiyseniz. Öldüm arkadaşlar. Ömer yandı öldü.
Of ya.
Yine hep kaybediyoruz ya.
Harbi.
Evet arkadaşlar, adamlar yani.
Ama si si sizin kupanız fazla ya, o yüzden ben Rico oynamaya alışık değilim. Şu anlık. <coughs> Hastayım ya, oynayamıyorum. Bakın abone olmuş işte Melek Kayra. Çok güzel.
Evet.
Çok iyi bir insan.
Neyse.
Arkadaşlar bize abone de olursanız bir gün futbol maçını size göstereceğiz. Futbol oynadığımız maçı.
Evet ama yüzümüzü gösteremeyiz.
Evet.
Evet, yüzümüzü gösteremeyiz.
Emoji koyarak gösteririz. Sadece sesimiz, sesimizi duyabilirsiniz.
Evet.
Evet. Üçümüz de arkadaşlar çok iyi oynuyoruz.
Evet.
Evet, en iyi oynayanlar arasından benim birinci sırada. Poyraz'la bir zamanlar içtik ama şu an ben bir tık öndeyim. Küçücük yani, küçük bir yılım. Yarım yani, bir tık bile değil arkadaşlar. Ama İmparator Kral'ın Prime'ı yok.
İki.
Hayır. Alırsınız İmparator Kral kaç. Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
İmparator Kral kaç, tamam.
Kaçabildiğim kadar kaç.
Kaç, kaçabildiğim kadar kaçıyorum. Ayı git.
Arkadaşlar çok zor durumdayız şu an.
Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane daha video gelecek. Sürpriz olarak atacağız.
Evet.
Evet. Sakın kaçırmayın.
Evet. Kaçırmayın ama bak he.
Beğeneceğinizi düşünüyorum.
Ben de.
Evet.
İmparator Kral kaç.
Allah kaç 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 kaç. Kaçıyorum.
Tamam, saklan orada.
Tamam ben geldim.
Tamam, çok iyi.
Poyraz'da.
<clears throat> Ben de geldim. Ben ortaya giriyorum ki arkadaşlar benim şu aksesuarım var, adamları gösteriyor. Güzel yani.
Evet.
Arkadaşlar bu arada Ömer, e, Ömer'in de e, attığı futbol editli bir tane kanalı var.
Eroyes normalde üç yüz on aboneydi ama çaldılar.
Artık yeni bir hesap açtı, onu kasıyor.
Evet, altmış beş abone futbolsa abone olmayı unutmayın.
Evet.
Evet arkadaşlar, o da çok uğraşıyor.
Fer Fenerbahçe videoları var.
Evet genel
Bu arada ikinci olduk.
çok güzel.
Çok güzel devam ediyoruz.
Böyle devam edersek böyle çok güzel kasacağız hadi.
Evet.
Arkadaşlar hmm, siz en çok hangi oyun oynuyorsunuz? Yorumlara yazın.
Evet.
Yükleri toplayın.
Evet, yükleri topluyoruz.
Bizim en çok oynadığımız Brawl Stars.
Evet.
P U B G, FIFA.
P U B G'yi az oynuyoruz.
Evet, P U B G arada sırada yani uzun sürdüğü için.
Evet, az oynuyoruz. Bu aralar az oynuyoruz.
Evet, normalde oynuyoruz.
Evet.
İlk başlarda çok oynardık.
Normal. Evet, ilk başlarda
Evet. Çok iyi aldın onu Poyraz.
Ama okul okullar falan olduğu için artık çok oynamıyoruz.
çalışıyoruz arkadaşlar.
Şu bazı aldım.
Çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Sınavlarımıza çalışmak
Poyraz
Siz de
zorundayız.
takdir aldı.
çalışın.
Ben takdir aldım.
Evet.
İmparator Kral ise takdir aldı.
Evet.
Üçümüz de takdir aldık.
Evet.
İnşallah ortalamamız düşmez.
İyi gidiyoruz.
Düşmedi, bitti ki zaten. Akıllı mıdık?
Evet. Evet.
Takdir, e, teşekkür alanlar ikinci dönemde yükselsin ortalamasını bu e, takdir alsınlar.
Evet.
Evet, ikinci dönemde.
Evet.
Çalışın.
Bence de.
Zaten oyunlar, videolar kaçmıyor ki. Ödevlerinizi yapın. Sonra rahat olun, tablete falan bakın.
Rap rahat oynarsınız valla. Anneniz kızmaz.
Evet.
Rap rahat istersiniz.
Evet, maçımıza girdik.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Poyraz, yine Grom, ben Bibi, yine Ömer. Rico aldı.
Rico. Ben dalıyorum ya.
Evet.
İnşallah
Arkadaşlar bu arada Poyraz Brawl Stars'ta bizden bir tık iyi oynuyor.
Evet. Ama arada sırada biz Poyraz'dan üç tık daha iyi oynuyoruz.
Evet. Poyraz çünkü bizden daha bir, çok B S oynuyordu. Evet. Ben
Ömercan so sola doğru mu?
Allah.
Ömercan niye sola doğru gidiyorsun?
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Pardon.
Tamam, bir şey olmaz.
Neyse olsun.
Neyse, yapılacak bir şey yok.
O kadar da oldu.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Öbürkü videomuzda görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.